Bak ben öğretmenim biliyorsun.
Biliyorum. Biliyorum sen bir öğretmensin. Orada öğrencilerin var. Onların da sana ihtiyacı var. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor, değil mi? Tam 2 yıldır sabrettiğimiz gibi. Sana ihtiyacım olduğunda yanımda olamadın. Oysa bu Şubat'ta gelecektin. Hep sabrettim. Bekledim. Biz yeterince fedakarlık yapmadık mı? Ne zaman gerçek bir aile olacağız?
Burada ayrılalım. Giderken seni arkamda görmek daha çok acı veriyor.
Hoşça kal. Hayat insanlara beklenmedik sürprizler verebiliyor. Bazen bir seçim yapmak zorunda kalabiliyoruz. İki yol var. Her iki yol da güzel. Her iki yol da gidilmeye değer. Ben bir öğretmenim. Seçim yapmak zorunda bırakılan bir öğretmen. Bir yanımda tüm hayatım, her şeyim, ailem, karım, annem, babam, ardımda bıraktıklarım. Diğer yanımda çok sevdiğim mesleğim. Eşimden 2 yıldır ayrıyım. Ben fedakarlık yaptım. Ben bir süper kahraman değilim. Sadece bir öğretmenim.